Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yani 20 Mart haftası yengeç burçlarını neler bekliyor diye baktığım zaman öncelikle geçmiş haftalarda kendi içinizde sıkıntı yaptığınız konularda Allah'ım ben bu dertten nasıl kurtulacağım, nasıl kendimi düze çıkaracağım dediğiniz konularda ikilem yaşadığınız görünüyor. Yani kafanız ikiye ayrılmış. Bir tarafınız geçmişte yaptığınız sıkıntılarınızla alakalı dertle, bir tarafınız da hayır benim geleceğe bakmam lazım, insanlarla konuşup bir yol bulmam lazım dediğinizi görüyorum. Bu konularda da biraz ilerleme kaydetmişsiniz aslında. Bu hafta için almak istediğiniz bir parada, parayla alakalı konularda yani şey olacak. Parça parça alacaksınız bu parayı. Yani bu kişi size diyecek ki tamam benim sana borcum var, okeydir, anlaştık diyecek, sizin yolunuz aydınlanıyor. Ama yolun içerisinde küçük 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 görselleriniz var. Yani bu parayı bu kişi size parça parça verecek. Ha, çok hoşunuza gitmeyecek ama aldığıma da şükrederim diyeceksiniz. Şanslı bir hafta. Sanki böyle aşk konularında biraz ters bir süreç geçirmişsiniz. Yani ne istediğinizi, ne beklediğinizi sanki bilmediğiniz, biraz havada kaldığınız bir hafta. Bu hafta bu konularda biraz gelişmeler söz konusu. Karşılıklı konuştuğunuzu görüyorum. Zor bir karar verme aşaması var aslında ilişkilerle alakalı. Bu zorluklar bir şekilde çözülecek. Hep böyle aralıklarla işte bir zorluğa giriyorum sonra rahatlıyorum. Bir zorluğa giriyorum sonra kocaman rahatlıyorum. Sonra tekrar karşı karşıya gelip konuşuyorsunuz. Yani hep bir bugün bunu konuşayım mı? Bugün bunu halledeyim mi? Tamam halledeyim deyip hallediyorsunuz. Yani bu hafta elinize attığınız ne ise, hangi konular ise başarıyla çıkacaksınız diyebilirim. İkili ilişkilerde uzun süredir konuşan çift olarak görünüyorsunuz. Burada bayanın elinde sanki böyle tepsiler var. Yani karşı tarafa düşüncelerini sunuyor. Yani böyle yapsak nasıl olur diyor. Karşı taraf tepki vermeyince o zaman diyor ki böyle yapalım. Gene karşı taraf tepki vermiyor. Tamam o zaman bu şekilde düşünelim diyerek devamlı karşınızdaki kişiyi şekillendirmek adına bir çabanız var. Aslında burada istediğiniz sizin birlikte mutlu olmak, hani suyun akması ve yolunu bulması ama karşı taraf bu konuda biraz kararsız demeyeyim de ketum düşünüyor. Kendi de ne istediğini bilmiyor. Sizin istediklerinize de nasıl karşılık vereceğini çok da kafasında belirlemiş değil. Yani bu hafta yengeç burçları ilişkilerde verici taraf ama karşılarındaki kişi o kadar alıcı değil. Bir şeyleri yoluna koymak adına emek vereceksiniz ama karşı taraf vermeyecek diyebilirim. Ha bu aranızda çok büyük sorun olacak mı? İleriye dönük sorun olabilir. Çünkü uzun zamandır siz verici taraf olarak görünüyorsunuz. Geriye döndüğünüz bir konu var. Sanki sağlık konularında benim bu testleri yaptırmam lazımdı ama ben yaptırmadım. Artık bu hafta yaptırmam lazım diyebilirsiniz.
Çünkü bu böyle geçmişte yapılması gereken bir sağlık sorununun bugüne geldiğini ve bugün siz artık evet benim bunu yaptırmam gerekir, artık bu işin ucu biraz sivrildi, benim canımı acıtıyor, çözmem lazım diyeceğiniz bir sağlık sorunuyla karşılaşmanız ve bunu çözmeniz, dengeli bir şekilde çözdüğünüz bir hafta, özellikle hafta ortası için bu görünüyor. Hafta sonu içerisinde hanelerle ilgili daha çok çıkmış. Ailelerin karşılıklı üst üste bir şeyler yaptığı görünüyor. Yani gelen olabilir, bir kere haneye misafir kabulü söz konusu olabilir. Zaten görüşmeler, konuşmalar bu yönde. Hafta sonuna ağırlamak istediğiniz misafirleri ağırlayabilirsiniz. Sağlık olarak hane içerisinde baktığım zaman gene böyle geçmiş işaretiyle birlikte bugüne gelmiş bir kişi var. Sırt ağrısı, omuz ağrısı, fizik tedavi konularında da bu hafta artık benim bunları yaptırmam lazım diyebileceğiniz bir süreç görünüyor. Hane içerisinde bir böyle amca misali bir adam görüyorum. Sanki bir kişi onun ağzını kapatmaya çalışıyor. Ama bu kapatma işlemi çok sevimli bir görseli var. Bu kapatma işleminde amca sağ olsun hiç sesini çıkarmıyor. <laughs> Çok laf dinleyen bir erkek olarak görünüyor. Kadın da ne istese onu yaptırıyor diyebilirim yani. Böyle güzel, sizin istediğiniz yönde, insanların size çok fazla karışmadığı ama sizden çok fazla giden bir haftada diyebilirim. Para ve iş konuları için tabağımıza bakalım. Çünkü burada çok bir para çıkmadı. Sadece gelecek olan bir paranız parça parça gelecek olarak çıktı. Onun dışında şöyle baktığım zaman bir kere sevinici, yani hafta sonuna doğru daha çok sevinebileceğiniz, bakın gözyaşınız var burada. Yani ya hiç beklemiyordum, çok iyi oldu diyeceğiniz bir konu. Biraz daha akıtalım. Geleceğe şimdi burada iş konusu, para konusunda şöyle diyebilirim. Evli ama taşınmayı düşünen çiftler önümüzdeki haftalarda artık ben şu parayı kenara koymalıyım demek zorunda. Bir kere hafta sonu bu konu konuşuluyor. Onun dışında hanede bir sıkıntımız yok. Hafta sonu bir kalabalık görünüyor. Bu kalabalığın içerisinde neydim, ne oldum, bu hafta nasıl geçti, bu hafta sonu nasıl geçti diyebilirsiniz. Parasal konularda dediğim gibi ileriye dönük almak istediğiniz, yapmak istediğiniz konularda kenara para koymanız gerekiyor. Bakın şurada hemen görünüyor zaten. Elinize alıyorsunuz, bu parayı kenara koyuyorsunuz. Kafanızda tilki görseli var. Yani düşündüğünüz şeyler, bakın hemen önünde bir para, bir para daha var. Yani sanki bu paranın üstüne bunu bunu koyarsam ben rahatlarım der gibi fikirler üreterek yolunuza bakmaya çalışıyorsunuz. Aslında üzerinizde büyük bir sıkıntı var ama bu sıkıntının haricinde başka işler yapmak için, yani bu sıkıntıyı kenara atmışsınız, yapmak için para almanız gerekiyor sanki. Bunun yanında da 57 ve 37 rakamları var.
Ne ifade ediyor sizin için bilemiyorum ama ben gördüğümü söylemek zorundayım. Hatta ikinci almayı düşündüğünüz parada bir yıldız işareti var. Yani bu para size gelecek. Ondan sonraki büyük balık, büyük balık kuyruğu. Yani bunun için biraz zamana ihtiyacınız olabilir ama bu küçükler bile sizin keyfinizi yerine getirecek. Zaten şans, bereket görünüyor. Hanede kadın çalışan adamın arkasından bakıyor. Yani erkek tamamen parasal konulara odaklanmış, kadın da biraz ailesine biraz da kocasını tutmaya çalışıyor. Yani ikisini birleştirici olarak yengeçler hanelerinde kocam gelsin çocuklarım gelsin var. İki çocuk yollarına devam ediyorlar. Anne arada kalmış. Çocukları ve genel eşinin sorunları, ortak sorunları zaten bu. Ortak sorunlarıyla birlikte hayata devam etmeye çalışıyorlar. İş konularında biraz önümüz açılsa şu alacağımız olan paraları alsak diyerek umut ediş söz konusu. Çocuklarla alakalı çok bir şey söylememe gerek yok. Büyük olanın önünde bir engel var. Bu engel sınav engeli olabilir. Çeltik var. <laughs> Yani bu çeltik çok olumlu bir çeltik değil. Şu sürece dikkat etmesi gerekiyor aslında. Önüne bazı geçmişle alakalı engeller çıkabilir. Gelmesini düşündüğümüz paralar bu hafta küçük küçük de olsa gelecek ama bunlar sizin için yeterli mi? Tabii ki değil. İnsanlarla olan ilişkilerimizde vericiyiz. Bu vericilik bu haftada devam edecek. Alma tarafı değil verme tarafı, olayları orta yollu olarak çözme tarafındayız. Umarım bu şekilde gelişir. Umarım istediğiniz, dilediğiniz her konuda güzel, olumlu gelişmeler bu hafta sizi bulur. Bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.